Arkadaşlar, ben Ayaz Game tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2017 mobile oynayacağız arkadaşlar. Yani bu biraz ilgiye gören olan bir şey. Genelde ben Dream League Soccer 2017 atıyorum ama bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PES 2017 Mobile'de Event modda GP kasmak için ya da kontrat kasmak için ilk baştaki Tour Event moddan sizlerle birlikte Top Player'da bir maç yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve o maçı da Top Player arkadaşlar, Top Player <laughs> olduğuna dikkat edin. Gerçekten çok zor. Yani genel itibariyle PES 2017 oynuyorum ama logomda FC Tokyo'nun arkadaşlar logosunu sevdim. Beşiktaş'ınki de eskiden ama Liverpool, Beşiktaş o şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Şimdi kadromu size göstereyim. Yedeklerde dahil. Arkadaşlar Baldo Keita, Benzema, Rooney üçlüsü, Luka Modric, Pjanic, Isco, Guerrero, Ezequiel Garay, Kompany, Josep Zaldua Real Sociedad oynuyor ve Keylor Navas. Yedeklerimde Rugani, Zapata, Iniesta, Arda Turan, Andre Schürrle, Wilkanen ve Christian Maggio var arkadaşlar. Şimdi Arda Turan'ın form durumu çok iyiymiş. Onu Isco ile birlikte değiştirelim. Ondan sonra Rugani'nin de form durumu iyiymiş. Onu da Ezequiel Garay ile değiştirip şu an arkadaşlar takımımızın kimyası 97 oldu gibi. Şu an başka yapabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Gözükmüyor arkadaşlar. Bakalım rakibimize karşı nasıl bir üstünlük kuracağız. Menajerimin de management puanı 660 arkadaşlar. Zannedersem PES'teki en iyi menajer bana ait. Onu da coins ile almıştım. Zannedersem 440 coins almıştım. Bakalım rakibimize karşı nasıl bir üstünlük kuracağız arkadaşlar. Gerçekten bizi zorlu bir maç bekliyor. Onun dışında da arkadaşlar daha çok PES 2017 mobile gelmesini istiyorsanız yorumlara lütfen bırakınız. Şimdi top bizde. Luka Modric pasını aktardı Karim Benzema'ya. Karim Benzema, maça hızlı mı başlayacağız? Kaleciden döndü. Şimdi Nuri Şahin. Nuri Şahin pasını aktardı Gareth Bale'e. Gareth Bale'den Hector Bellerin. Arkadaşlar bu arada PES 2017 mobile oynayan kardeşim varsa bilir. Çok çok zor yani. Top player'da oynamak bayağı zor. Bu arada Rooney offside'a düşen oyuncu. Arkadaşlar spikerlik konusunda bazı arkadaşlarım bazıları yap diyor, bazıları yapma diyor da. Şimdi bir oyun videosu çekerken sürekli sohbet etmek ya benim tarzım olan bir şey değil. Maç izlerken de mesela kendi içimden açıkçası oyuncu isimlerini telaffuz etmeye çalışıyorum. Şimdi Luka Modric aradan pas aktardı Karim Benzema'ya. Karim Benzema'dan Baldo Keita'ya. Baldo Keita. Şimdi içeri ortası Rooney'e kafa gelir mi? Gelmedi. Şimdi Modric kafayı vurmak isteyen oyuncu Benzema'ya gelmedi. Nuri Şahin topu uzaklaştı. Batshuayi'ye. Arda Turan'la baskı oluşturmaya çalışıyoruz ama arkadaşlar yani çok zor gerçekten. Eğer oynuyorsanız biliyorsunuzdur, özellikle top player'da şimdi çok tehlikeli geldi. Hector Bellerin. Bellerin Rugani. Rugani de Juve'nin genç defansçılardan biri. Şimdi Arda Turan pasını aktardı Rooney'e. Rooney'den uzun bir pas. Baldo Keita'ya gelir mi? Gelmedi. Topu tekrar alan Hector Bellerin. Nuri Şahin'e aktardı. Nuri Şahin pası Batshuayi'ye geldi. Batshuayi'den Gareth Bale'e. Gareth Bale kaleciyle baş başa. Golü yedik arkadaşlar.
Golü atan da Batshuayi. İşte gol sevincini de köşe bayrağına. Efsane arkadaşlar, PES 2010 Mobile'da gol sevinci gerçekten çok güzel. Şimdi Batshuayi pasını aktardı gördüğünüz üzere. Gareth Bale Batshuayi'nin üzerine tekrar pasını aktardı ve golü atan oyuncu oldu arkadaşlar. Toparlanmamız lazım. Şimdi Karim Benzema pasını aktardı Arda'ya. Arda'dan Luka Modric'e. Şimdi tekrar Zaldua'ya. Zaldua. Şimdi Luka Modric. Paul Pogba. Rakip 5 yıldızı, bir 4 yıldızlıyız. Şimdi Toni Kroos. Toni Kroos çok tehlikeli içeri girdiler ama Zaldua Arda Turan'dan Luka Modric'e. Modric pasını aktardı Arda Turan'a. Bu sefer iyi geldik gibi arkadaşlar. Şimdi Wayne Rooney'e doğru aktardık. Wayne Rooney. Şimdi içeri ortası Baldo Keita. Kafayı vuracaktı ancak kaleci topu çift yumrukla uzaklaştırdı. Paul Pogba'ya geldi. Gareth Bale. Bir ara pas düşüncesi. Kompany'ye geldi. Kompany orta alana döndü. Arda Turan'a. Arda Turan Zaldua'nın önüne topu sürükledi. Şimdi uzun bir pas geldi Wayne Rooney'e doğru. Umtiti. Şimdi Baldo Keita'ya gelir mi? Gelmedi arkadaşlar. Yani bir türlü pozisyonları bulmakta zorlanıyoruz. İlk olan regular orta oluyor arkadaşlar. Ondan en kötüsü beginner. Beginner'da arkadaşlar 15 de atabilirsiniz. Amatörde de 15 atabilirsiniz. 10 tane regular'da atabilirsiniz ama gerçekten top player ve profesyonel top player ve süperstar'da yani değil maçı yenmek, berabere kalmak bile çok zor. Şimdi Rugani pasını aktardı Miralem Pjanic'e. Miralem Pjanic pasını Luka Modric'e doğru uzattı. Orta sahada topu kapan oyuncular. Şimdi Gareth Bale çaprazdan 2-0 oldu arkadaşlar. Maçtan geri dönmemiz imkansız gibi. Konuşurken ikinci golü de yedik arkadaşlar. PES 2017'de daha komple oynanıyor oyun. Yani orta sahadan çalım atıp geçeyim tarzı vesaire şeyler yok. Şimdi Karim Benzema, faul yapan Nuri Şahin. Şimdi Baldo Keita Zaldua'ya zannedersim hani. Zaldua pasını aktardı Arda Turan. Şimdi Arda Turan'dan uzaktan bir şut denedik. Top üstten dışarıda. Arkadaşlar en tehlikeli pozisyonumuz diyebilirim. Pozisyon değil ama uzaktan bir şut denemesi yaptık. Şimdi oyunu kaleden başlamasınlar diye forvetlerimi öne doğru çıkarttım. Courtois pasını aktardı. Luka Modric, Rugani, Karim Benzema. Çok güzel pas Arda Turan'a doğru. Arda Turan şimdi güzel geldik. İçeri ortası, gol gelir mi? Arda Turan kaleciden geri döndü arkadaşlar. Çok şanssızım ya. 6 pasla golü atamadım ya. Ya bu maçı çevirmem lazım ama gerçekten çok zor. Ya top player oynuyoruz. Hani boru değil gerçekten. Şimdi Karim Benzema pasını aktardı Pjanic'e, tekrar Benzema döndü Luka Modric'e. Luka Modric'ten Karim Benzema'ya. Benzema Nuri Şahin'den topu kurtaramadı. Şimdi Rooney, hata gelir mi? Maxwell hatasını telafi etti. Paul Pogba uzun gönderdi. Zaldo kafayı vuran oyuncu. Şimdi Arda Alexis Sanchez'den önce topu vurdu. Şimdi Modric.
Karim Benzema çok güzel pas. Baldo Keita'ya. Baldo Keita çaprazdan vuruş. Courtois'ya geçmek zor oldu. Pogba. Kafa toplarını alırsak iyi olur. Şimdi Arda Turan Varane'dan önce topa sahip olamadı. Şimdi Gareth Bale çok tehlikeli geldiler. Batshuayi'ye doğru. Zalduan'ı kesmesi lazım. Kompany. Şimdi çok güzel pas. Batshuayi'nin Zalduan'ı koşuyor ona. Şimdi Arda Turan çok güzel pas daha. Rooney. Karim Benzema kaleciyle baş başa kalacakken Umtiti araya giren oyuncu. Şimdi Alexis Sanchez Rafael Varane'a aktardı. Rafael Varane Zaldua'ya. Zaldua orta alana döndü. Çok güzel bir pas. Modric'e, ancak orada Nuri Şahin araya giren oyuncu. Şimdi Arda Turan. Topu kapan oyuncu bıraktı Rooney'e. Zaldua'nın koşu yoluna. Zaldua, Varane. Faul olması lazım. Faul oldu arkadaşlar. Yani zorlanıyoruz. Bayağı zorlanıyoruz. Yani burada bulabileceğimiz bir gol gerçekten bizim için mükemmel olacak diyebilirim. Şimdi Baldo Keita. Şimdi bombeli bir orta gelir mi Benzema'ya doğru? Hector Bellerin. Arkadaşlar kornerleri Pjanic'le kullanalım. Pjanic'e 88 olması lazımdı. Kornerleri Pjanic'le kullanalım bakalım. Bir gol bulacak mı? Şimdi Modric'i öne doğru çağıralım. Şimdi Benzema'ya doğru, Benzema'nın kafası. Topu kurtaran Courtois arkadaşlar gerçekten çok önemli bir kurtarış yaptı. Courtois. Şimdi Pjanic'in ortası Benzema'ya gelir mi? Benzema. Efsane bir gol Karim Benzema. Gerçekten efsane bir gol. Karim Benzema'dan. Miralem Pjanic'in ortası da gerçekten çok güzeldi. Yalnız Benzema'dan efsane bir gol. Şimdi Toni Kroos, Paul Pogba'ya arkadaşlar bu bizi ateşleyecek biraz. Umtiti. Şimdi Guerrero kafayı Gareth Bale'den önce vurdu. Miralem Pjanic Guerrero'nun koşu yoluna doğru. Guerrero çok güzel pas. Benzema'ya, Benzema. Baldo Keita'nın koşu yoluna doğru. İçeriye ortası gelir mi? Gol gelir mi? Gelmedi. Şimdi Luka Modric. Pogba'dan önce kafayı vurabilecek mi? Topu uzaklaştırdılar. Top tekrar bize gelir mi? Arda pasını aktardı Kompany'ye. Kompany Modric'e döndü. Şimdi Guerrero. Çok güzel pas. Boş alana taşıdı. Baldo Keita'ya. Orta gelir. Gol de gelir mi? Gene gelmedi. Şimdi Kompany tekrar kafayı vuracaktı ancak Batshuayi ile kontraya çıktılar. Kontralara da bayağı iyi çıkıyorlar arkadaşlar. Yani illa bindirme yapan oyuncu olacak derken Batshuayi topu kaptık. Arda şimdi pasını aktardı Luka Modric'e. Luka Modric çok güzel bir şekilde döndü Guerrero'ya. Guerrero şimdi çok çok iyi bir geldik diyebiliriz. Benzema'ya doğru. Offside yok. Karim Benzema, Courtois topu kurtaran oyuncu. Ya arkadaşlar bunu daha iyi değerlendirebilirdik ama biraz acele ettim gibi. Şimdi Guerrero kafayı vurabilecek mi? Vuramadı. Son dakikalar arkadaşlar gol bulursak iyi olur.
Arkadaşlar yenilsem de bu maçı paylaşacağım. Çünkü sürekli yendiğimiz maçların paylaşımı gerçekten olmuyor. Şimdi Karim Benzema'ya doğru. Benzema çok güzel orta. Wayne Rooney'e doğru. Ya gene acele ettik ya. Bomboş pozisyonda. 2'dir acele ediyoruz. Ve şurada beraberliği yakalasaydık en azından çok güzel oldu. Şimdi çok güzel pas Pjanic'ten Baldo Keita'ya doğru. Baldo Keita pasını aktardı. Benzema'ya gelir mi Maxwell? Araya giren oyuncu. Şimdi kontra şansı. Çok tehlikeli geldiler. Gareth Bale. Toni Kroos pasını aktarıyordu ve maç 2-1'lik mağlubiyetle sona erdi arkadaşlar. Çok zor top player oynadık. Top player'dan da mağlubiyetle ayrıldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İlla paylaştığımız, yani yendiğimiz videolarını da paylaşmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Daha çok PES videosu istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara bırakın. Yani daha düşük seviyelerde de sizlerle birlikte oynayabilirim arkadaşlar. Bu arada 122.000 GP'm var. GP kasmada bazı arkadaşlar hile yapıyorsun diyebilir ama arkadaşlar Event modda GP kasılan modda onu yapmanız sizin için iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi şuradan kontratlara bakın, 4880 GP harcadık. Yani mecbur kontrat geldi mi de onları yenilemek zorundayız arkadaşlar. PES ile ilgili yorumları, yani PES ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben de sizlere yardımcı olmak isterim. GP konusunda, transfer konusunda ve menajer konusunda arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.